Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletlere, yani Android tabletlere nasıl foto indirildiğini göstereceğim. Fotoğraf yani. İlk önce yapmanız gereken Google Chrome'a giriniz. Evet. Google Chrome'a girdiğinizde şu Google Chrome'a e, resminizin adını koyun. Mesela kahra kah ne koyalım? Minecraft resmi koyalım. Buradan hemen görsellere geliyorsunuz. Evet. Görsellerden bu resimleri seçiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ben mesela şunu seçeyim. Bence benim için en uygunu. Bu resim gibi bağlantı, bağlantıyı kaydet, resmi kaydet diyorsunuz. İndiriliyor işte. Gördüğünüz gibi indirildi. Şimdi bunu indirdik. Bunu fotoğraflar için nasıl kullanacağını söyleyeyim yani. My YouTube hesabımızda nasıl o fotoğrafı göz, gözmek için, göstermek için yapacağım. Şimdi kendi Google hesabımıza girip şuradan profil fotoğrafınızı düzenle, <laughs> fotoğraf çek, fotoğraflarınız, albümlerinizin bu değil işte, bir dakika. Hmm, profil resmini düzenle, fotoğraflarınız, Evet, ha işte şuydu lan. <laughs> Tümünü şuna basıp iki yüz piksel uzunluğunda olmalı. Nasıl lan? Şimdi bunu koymak istiyorum. Evet. iki yüz elli piksel uzunluğunda bir şey. Tamam. iki yüz elli piksel uzunluğunda bir şey çekin diyor. Biz de tamam yap dediğini yapalım. Chrome'a girelim tekrar. Buradan şu ne? Şu iki yüz. O zaman Minecraft iki yüz elli. Şöyle fotoğraflara bakalım. Görseller. Gördüğünüz gibi şunu koymak istiyorum. Evet, değil mi? O yüzden şu resmi ee, nerede? Resmi kaydet diyoruz. İndiriliyor tabii ki de. Şimdi de arkadaşlar Google Google hesabınıza giriniz. Tabii ki de. Sonra kendi hesabınıza böyle giriniz. Sonra buradan düzenli profil fotoğrafınızı düzenleyip fotoğraflarınızı diyorsunuz. Buradan şuna tıklayıp seç diyorsunuz. Fotoğraflar belirleniyor. Gördüğünüz gibi. Bu olacak yani arkadaşlar. Ee, şimdi görelim bakın. Beni kanalıma Alperen Kaplan kapak fotoğrafını değiştirmişiz. Ben şu kapak fotoğrafını Annenizin fotoğraflarınız. Fotoğraflarımızdan şöyle koyup bunu koyabilir miyim? iki yüz yetmiş piksel olacak o zaman. Bunu da koymayı öğreteceğim size arkadaşlar. Gene Google Chrome'a giriniz. Bir dakika, ne diyordu? Gene bir bakalım. Koyduk. iki yüz yetmiş. Evet, şöyle iki yüz yetmiş piksel bir uzunluğunda yapıyoruz. <laughs> Minecraft yüz yetmiş piksel yazıyorsunuz. Ya da şöyle yapalım. iki yüz yetmiş Minecraft. Şöyle. dört yüz seksen. Evet, iki yüz yetmişlik şöyle bir fotoğraflara bakınız. Bakıyoruz. Şunu yapmak istiyoruz mesela. Bunu şöyle yapıp şöyle resmi kaydet diyoruz. İndiriliyor işte arkadaşlar. Bu da indirildi. İndiğine göre şöyle şunları bir kapatalım arkadaşlar. İndiğine göre Google hesabımıza tekrar girip böyle bir şekilde şuna tıklayıp kapak oranı seçmek için bu da olmadı o zaman. Gene yapalım o zaman arkadaşlar. Ben bırakmayacağım yapana kadar şu an. Gene yapıp ee, şöyle yapalım. Minecraft <laughs> iki yüz yetmiş görseller diyoruz. Ne seçelim? Evet, bunu. Bunu seçmek istiyorum. Şöyle bir şekilde basıp <laughs> resmi kaydet diyoruz. Sonra indiriliyor dedi. İndirildi. Şurada gördüğünüz gibi sol üstte <clears throat> şu Google'dan şunlara girip buna basıp lan yapıyoruz. Ya da dört yüz seksen piksel yazıyoruz arkadaşlar. Google Chrome'a girip ah, YouTube'a girdi. Dur.
Chrome seksen pix pixel piksel yapıp görsellerden Bukkit Editör'ün şeyini koymak istiyorum ben. <laughs> Resmi kaydet deyip indiriyor dedi. Hemen tabii ki de Google hesabımıza girip şuradan şöyle bir şekilde geri gidelim bu sefer. Ee, profil resmi düzenle. Ay profil değil. Ee, kaba kodlarını diyoruz. Fotoğraflarınızdan diyoruz. Şu Minecraft yapalım hadi, bu da olsun. Evet oldu işte arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ee, şöyle kırpabilirsiniz. Seç diyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım işte bunu. Ee, olacak bunlar, <laughs> merak etmeyin. Olmayacak zannetmeyin. Tabi bakın işte oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hmm, şöyle şekilde şunları böyle kapatıp <laughs> Gör, göremiyorsun. Bir dakika. Siz bunlara bakmayın, bu bir şey değil. Şöyle yapıp bir dakika arkadaşlar. Hmm. Hmm, evet şöyle Genzene geldi onlar <laughs> light diye var. Şunu sileceğim. Şunu ben koydum. Domlarları <laughs> silebilirsiniz geri arkadaşlar. Hepsini silebilirsiniz. Tamam diyoruz. Oldu işte. Google hesabınıza da girseniz de hala orada kayıtlı oluyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde oluyor. Ee, işte gördüğünüz gibi böyle bir şekilde oluyor arkadaşlar. Güzel. İsterseniz YouTube'dan da bakalım. O YouTube'a da geliyor böyle bir şekilde. Ha, YouTube'un kanalı Alperen Kaplan. Alperen Kaplan yazıp bakın gördüğünüz gibi <laughs> olmamış olabilir. Olacak. <laughs> Merak etmeyin. Bakın bu sefer göstermedim.
Evet, gördüğünüz gibi olmamış olabilir ama arkadaşlar olacak, onu söyleyeyim. Ee, isterseniz kendiniz yapın, olacak. Vallahi benimkinde oldu. O gözlüklü fotoğrafımı yaptığımda. Ee, başka da şimdi ne yapacaktım lan? Anne dur. Bir... Hayır. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ne yapacaktık abi, unuttum. İşte bu kadar işte arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. İzlerseniz inşallah yararlı olmuşumdur. Görüşmek üzere. Bay bay.